Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Biliyorum bayağıdır bir sizi ihmal ediyorum ama inanın e, pandemi sürecinde gerçekten e, işler kolay olmuyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. E, biliyorum video bekliyorsunuz benden. İnşallah e, yakın zamanda daha iyi olacak. E, şu an oğlumla beraber birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar.
E, tabii bu arada oğlumu e, takipçileri de var. Seni sevenler de var Yiğit.
Evet, biliyorum.
E, oğlun çok tatlı diye mesajlar alıyorum. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Burada ilk başta e, Süper Baba fan olarak beni destekleyen Zeynep'e çok çok teşekkür ediyorum. E, onun sayesinde abone sayımız şu an itibariyle beş yüz iki oldu.
beş yüz.
Gerçekten herkese çok teşekkür ederim. E, ismini sayamadığım birçok takipçim var. Bana güzel mesajlar atan. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Şimdi e, ufaktan yeni bir hesap açmıştım arkadaşlar. Dün bu hesaba ücretsiz kutudan küçük kutu verdi ve o küçük kutudan aslında ben Rose bekliyordum.
Küçük kutudan kutudan COLETTE
Bir anda COLETTE geldi. Henüz daha onu hiç oyun oynamadım ondan beraber. Bu hesabımda e, bir de GALE var arkadaşlar.
Gül vardı.
E, GALE de var ama tabii ki Colette'imiz süper oldu. E, şimdi e, ufak burada e, kutusunu kastığım kutular var. Geçen sezondan kalan kutular var. Onları açalım. En azından size bir video atmış olmak istedim. Şimdi bakalım şansımıza neler çıkacak. İlk küçük kutuyla Mega'yı mı?
Bak kutuyu ben açtım.
Hep megaları sen açıyorsun babacığım. Tamam, aç bakalım. Evet, haydi bismillah deyip başlıyoruz.
on yedi.
Bunlardan pek e, bu aralar hediye vermiyor arkadaş.
üç yüz elli mi?
yüz elli nedir ya? Paramızı alalım.
Elimizde mega kutu var. Ya seksen dokuz.
Gerçekten çok yüksek sayılar çıkıyor. Bunu ş-, şeye mi verelim?
COLETTE.
Evet, COLETTE'e verelim. Ve oğlum mega kutuyu açacak. Hadi babiş. Ve altı.
Altı. Ver basayım.
<laughs> Oğlumun şansına altı yazdı. Bakalım ne gelecek. Bekliyoruz. Yavaş yavaş.
Roza varmış.
Roza var zaten babacığım. Şansa.
Yek.
Evet. Olmazsa olmazlarımızdan, gelmezse çok üzüleceğimiz Jack'imiz var. Hoş geldin Zeki. Zeki kim ya? <laughs> Zeki, Zeki dedim bir anda. <laughs> Ulan Zeki. Tipine falan bak bir de arkadaş. Neyse, devam ediyoruz. Şöyle oğlum yanıma biraz gel sen de. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Şu üstte acaba Bunu ben açayım. Wow! Şansa hadi.
elli altı.
Kaç oluyordu? otuz dokuz altına mı?
otuz.
otuz altına mı şey yani düşük olursa karakter çıkıyordu.
Evet. Brock çıktı arkadaşlar.
Onu görevden aldık. Olsun, o da bir karakter.
Çıktı.
Bu küçük kutudan bazen şansım var diyeceğim ama karakter atmadı. Bunu yine Colette'imize verelim. Ve altını buradan. Şimdi burası da bitti. Haydi bismillah.
Bismillah.
Çok yüksek verdi.
Çıktı. Crow be.
Oo, niye olmasın? elli.
otuz sekiz gün var yenilenmesine.
Hmm. Hadi babacığım şey sen bas şansına.
Yes. Hı, olmadı. kırk.
kırka veriyor mu?
Verebilir.
Ha?
Veriyor, veriyor.
Bir dakika. kırka oğlum ikinci defa karakter çıkarttı. Bundan sonra kendisini açtıracağım. Hadi.
Rico.
Canım Rico.
Amber çıksa keşke.
Ya evet, biz de bekliyoruz Amber'ı falan ama. Babacığım yine devam et bakalım büyük kutuya.
altmış ne?
altmış ve iki nedir ya? Bas babacığım, devam et.
Mega sana. <laughs> otuz.
O ne? Arkadaş bir arada büyük kutu açtı. yüz yirmi iki.
yüz on iki.
yüz yirmi iki nedir ya? Hadi babacığım. Ve mega kutu açıyoruz.
Arkadaşlar bütün üç tane altı yazmış, altı yazdırmıştım babama.
Evet. Bir tane hesabımda üç kere altı yazdırmıştı oğlum.
Olur çıksın. Bastım arkadaşlar. beş.
Bu sefer olmadı. Olsun, jeton katlayıcı verdi.
Tamam.
yüz bir.
yüz bir ne ya?
yüz bir ne?
yirmi bir.
Bas bakalım, belki senin şansın oluyor hocam.
kırk.
Oluyor muydu?
Böyle yazmıştı ya.
Hayır, o kırk yazmıştı. kırk dokuz olmuyor herhalde.
Olmuyor. Paramız lazım bir de.
Değil mi? Olsun, jeton katlayıcı verdi. Çok iyi.
On elmas.
Elmasımızı alalım.
Abone alabileceğiz biz ama azaldı.
Daha değil.
elli iki nedir?
Olsun babacığım.
Ha bir de yanıyormuş. on sekiz.
Belki
seksen bir.
bana hiç karakter vermedi. Normalde aslında benim şansım var.
Arkadaşlar.
Bak senin bir sürü karakterin var. Sen neden hangi karakteri verecek artık?
Evet. Babacım bu yeni hesap ya. Daha bunda efsanevi yok.
Hı.
Hadi Yiğit. Hadi oluşum.
Beş.
beş yazdı.
Artık vermeyeceğim diyor sana az fazla.
Supercell mi?
Hı hı.
O Supercell'i ben döverim.
yirmi elmas severiz.
yirmiye elmasımızı da alalım. Şimdi arkadaşlar iki sezondur biriktiriyordum, ee, Brawl Pass'ları. Eğer buradaki sezonu da tamamlarsam Brawl Pass'ı alabiliyorum. Diğer hesaplarımda da o şekilde. Onu da göstereceğim size. Aç babacığım, iki tane kaldı.
Onları da kapatacağım.
Bekle.
Bir,
Ve bitti. Şimdi dediğim gibi şöyle bir şey yapabiliriz. Burada COLETTE bu hesapta. GALE var. Diğer karakterler Derli var.
bir sürü karakter çıkardım.
Bunu aslında e, efsanevi çıksa e, çekiliş hesabı yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çekilişle vereceğim. Şimdi size şu şekilde diğer ama diğer hesaplarımı başka bir videoda çekebiliriz. Ee, orada da elmaslarım var. İki sezondur biriktiriyorum.
İki sezon değil, üç sezon.
Hayır, iki sezondur babacığım.
Baba hayır baba.
İki sezondur biriktiriyorum.
Search'de biriktirdin.
Hayır, onları açtım.
Hı.
Onları açtım babacığım. İki sezon, üç sezon olsa şimdiye kadar almam lazımdı. Diğer hesaplarımda da, ana hesaplarımda da, şu kafanı şöyle düzgün tut babacığım.
Bence de.
Ana hesaplarımda da yüz otuz yüz kırk elmas var. Az kaldı Brawl Pass için.
O yüz altmış yedi istemiyor mu elması?
yüz altmış dokuz istiyor babacığım. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hmm, tekrardan fanıma buradan çok çok desteklerinden dolayı Zeynep'e çok teşekkür ederim. Onun arkadaşları da geliyor. O, biliyorum benim için, e, bayağı bir yardımcı oluyor. Kendisine çok çok teşekkür ederim. İnşallah daha da büyüyeceğiz. E, buradan Ömer'e, e, başka kime selam gönderelim. Sitedeki, e, takipçilerim Atakan'a, ondan sonra Mehmet Efe'ye, Talha'ya, Mustafa'ya, Emir'e. Emir'in kardeşinin ismi neydi?
Zeynep.
Hayır. Erkek.
Zehra.
Erkek.
Z. He Mahir.
Ha, Mahir'e. Diğer beni takip eden, Brawl Pass oynayan tüm oyunculara, desteklerini esirgemeyen, kanalıma abone olan tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. E, bu arada birkaç kişi yazıyor abi bana Brawl Pass alır mısın diye. İnanın şu an daha henüz o seviyede olmadığım için kendi hesaplarıma bile Brawl Pass alamıyorum. O yüzden beni lütfen mazur görün.
Şimdilik bu kadar. Her şey için çok teşekkür ederim. Yakın zamanda inşallah daha da güzel olacak. Beni desteklediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu günler diliyorum size.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kapatamadık.